Tolga selam, hoş geldin Egirişim'e.
Merhabalar Hilmi, hoş bulduk.
Kurucu ortağı olduğun Funmoth Games'i dinleyeceğiz. Oyun girişimciliğine ilk sen nasıl bulaştın?
Evet, güzel bir soru. Yani şöyle diyeyim. Benim aslında oyun girişimciliği hayalim çocukluktan başlıyor. İlk bilgisayarımı almamdan itibaren oyunların zaten her zaman çok böyle içerisinde oldum ve onları gerçekten birebir yaşıyordum. Tam bir oyun bağımlısıyım diyebilirim. Yani günde 20 saate kadar bilgisayarın başından kalkmadan oyun oynadığım zamanlarım çok oldu. Hala da oynarım. Ya girişimci olmanın aslında güzel yanı bu. Oyun geliştirme kısmında geçmenin güzel yanı da bu. Hem oyun oynayıp hem oyun yapabiliyorsunuz ama tek bir fark var. Oyun oynarken sadece oyuncu şapkasıyla oynadığınızda zevk alarak oynuyorsunuz ama bizim tarafa geçtiğinizde biraz daha teknik olarak bakıyorsun.
Peki oyun oynamaktan girişimciliğe vakit bulabiliyor musun?
İkisine birden de vakit bulabiliyorum. Çünkü içerisinde birbirini besleyen şeyler. Birisi eksik kaldığında aslında birazcık yaratıcılığınız da ölüyor ve üretkenliğiniz de azalıyor. O yüzden ikisini birden paralel yürütmek gerekiyor. İlk soruna dönersem benim oyun girişimciliğine şeyim de çocukluktan başladı dediğim gibi. Lise zamanlarında karar verdim. Yani daha 15 yaşında falandım. O zamanlar Knight Online, Dota gibi oyunları aslında oynayarak böyle biraz daha kompetitif arenadaki oyunlarla oynarken ya ben dedim ileride Blizzard'da çalışmak istiyorum diye bir hayal belirdi kafamda ve bu neden olmasın diye üzerine gittim.
Knight Online bir neslin ömrünü aldı.
Evet, öyle diyorlar. Hala da almaya <laughs> devam ediyor diyormuşum. Buradan Knight Online ekibine de selamlar. <laughs> Ama yok yani hala gerçekten oynanan bir oyun. Türkiye'de gerçekten çok etkileyen bir oyun. Oyun sektörü anlamında sadece oyuncu olarak değil, birçok oyunun da aslında çıkmasındaki etkenlerden biri oldu diyebilirim. Yani birçok insanı oyun sektörüne sokan oyunlardan bir tanesi. Bizim de aslında serüvenimiz öyle başladı ve lisede böyle bir hayalle yola çıktım. Üniversitede de ben Ankara'da okudum liseyi, orada büyüdüm. İstanbul'a gelmeye karar verdim. Sırf oyun sektörüne girebilmek için. Çünkü çoğu oyun firmasının merkezi buradaydı. O zaman Ankara'da böyle çok daha fazla bir şey yoktu. Kıpırdanmalar yani hafif vardı ama dedim İstanbul'a gitmem lazım benim bu iş için anlaşılan. O hayalle üniversiteye geldim. Burada Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği bölümünü yazdım. Blizzard'da çalışma hayaliyle başladım diyebilirim aslında. Ama üniversiteye geldikten sonra üniversiteden beklediğim eğitimi alamayacağımı fark ettim ve bu hayallerimin bu üniversite aracılığıyla o şekilde gidebileceğini düşünüyordum. Ama öyle olmadığını fark ettim girdiğim yıl, ilk sene. Sonrasında zaten okulu bir kenara bırakıp kendim bu konuda çabalamaya karar verdim ve yaklaşık o günden beri 10 yıldır da oyun sektörünün bir yerlerinden tutmaya çalışarak koşturuyorum diyebilirim yani İstanbul'da.
Lise yıllarında oyun oynarken daha sonra işte girişimci olmaya karar veriyorsun ve bunun için İstanbul'a gelmek istiyorsun.
Evet.
Peki bu noktada ailenin tepkisi sana nasıl oldu?
Ya ailem zaten ben küçükten beri şeydim, hani böyle ne istediğini bilen bir çocuktum. Benim kararlarım her zaman arkasında durdular. İlla ki bazı verdiğim kararları anlayamayabiliyorlardı fakat ben istediğim şeyi yapabileceğime her zaman inandılar ve şimdiye kadar da o yaşıma kadar da istediğim şeyi genelde başardım. Onlar da beni destekleyerek zaten tepkilerini bu şekilde gösterdiler.
Onlar için ilk ayrılık oldu tabii, üniversite klasik. 18 yaşında evden çıktım. Zor oldu ama her zaman da desteklediler. Yani hiçbir zaman desteklerini esirgemediler. Anlamamalarına rağmen de bu benim en büyük artılarımdan bir tanesi aslında ailem destekleri konusunda.
Peki ondan sonra süreç senin için nasıl gelişti ve nasıl değişti?
Şimdi şöyle, ilk girdiğim seneden beri hep oyuncu arkadaşlarım vardı çevremde ve ben böyle turnuvalar organize etmeye falan başlamıştım ki küçük yaşımda da aslında böyle şeyler yapıyordum daha öncesinde. Benim bilgisayarım bile yoktu bu arada. Üniversiteye geldiğimde bilgisayar mühendisliği okuyordum ama bilgisayarım yoktu. Bir şekilde bilgisayar edindim vesaire, çalıştım, biraz para biriktirdim. Yani ailemin de çok, çok fazla durumu yoktu açıkçası. Bu şekilde başladım. Sonrasında yollarımız Riot Games'le kesişti. Daha üniversitenin birinci sınıfındaydım. O zamanlar League of Legends Türkiye pazarına da yeni giriyordu. Ben dedim bunun turnuvalarını neden yapmayalım? Çünkü gerçekten popüler bir oyundu ve ben daha öncesinden Dota'nın gücünü de bildiğim için League of Legends'ın da çok daha ileriye gidebileceğini gördüm. Onlara güzel bir mail attım. Yaklaşık böyle herhalde 2 A4 diyebileceğim uzunlukta bir mail gönderdim. Turnuvaların nasıl organize edilmesi gerektiğiyle alakalı ve bana yaklaşık bir 6 ay sonra kadar bana Riot Games'ten dönüş sağlandı. Bu dönüş neticesinde de Türkiye'deki üniversiteler üzerinden bir projelerinin olduğunu ve benimle birlikte de Yıldız Teknik Üniversitesi kapsamında çalışabileceklerini söylediler. Üniversitede öğrenci temsilcisi olabilir misin diye bana sordular. Ben de bunu kabul ettim. İlk sene bayağı bir turnuva yaptık birlikte. Yani herhalde bir 30-40 tane turnuva yapmışımdır Riot Games'le. Güzel de benim için. Onların arasına giriyordum. Etkinliklere gidiyordum. Etkinliklerde görev alıyordum Riot Games'in içinde. Ve daha sonra şunu fark ettim. Yani Riot Games günün sonunda Blizzard'a rakip olan bir firma ve oyunları da çok benzerdi. Dedim ki yani Riot Games'in içerisindeki yapı o kadar hoşuma gitmişti ki benim çalışma ortamı vesaire. Daha sonra belli bir süre onların içerisinde bulundukça şunu fark ettim. Ya dedim hani ben evet buradayım ama ben ileride burada çalışsam tatmin olacak mıyım diye kendime sormaya başladım. Oranın da beni tatmin etmeyeceğini fark ettim. Yani ne anlamda? Ya çok fazla bürokrasi, çok fazla hiyerarşi var ve bu benim için birazcık aslında ters bir sistem. Benim de şu anda kurmuş olduğum oyun şirketi ileride buna doğru gidebilir ama ben daha çok böyle girişimci olmayı, startup, çünkü Steve Jobs'ın hikayesini görüyorum, Bill Gates'in hikayesini görüyorum, bunları okuyorum, hoşuma gidiyor. Bir garajdan başlamaları vesaire böyle. Ben fark ettiğim sürekli böyle şeyler hayal ediyorum. Dedim ki ben o zaman kendi oyun stüdyomu kuracağım. Yani ben gidip bir Riot Games'e girmeyeceğim. Ben gidip bir Blizzard'a girip çalışmayacağım. Benim amacım bu değil. Ben sıfırdan kendim bunu Türkiye şartları ne olursa olsun bunu da yapabilirim. Dünyada yaşıyoruz. Aynı teknolojiyi kullanıyoruz. Artık teknoloji herkese ulaşılabilir seviyeye geldi. O zamanlar şans eseri yeni bir program başlamıştı Starters Hub'da. Starters Hub'da bir Game Bootcamp diye bir program başlamıştı ve orada oyun şirketleri kurulmaya başlayacağını duydum. Ben de kendi üniversitemdeki kurmuş olduğum bir kulüp var. Dijital Oyun Geliştirme ve Dijital Oyunculuk Kulübü adında Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. Arkadaşlarımla beraber oradaki arkadaşlarımı da aldım. Girişimci olmak isteyen, oyun yapmak isteyen.
Birlikte gittik oradaki programa. Sonra fark ettik ki birazcık biz daha yeniyiz bu işlerde. İşi ilerletmemiz gerekiyor. Dedik ki hani biz burada sıfırdan bir şey başlatmak yerine var olan bir ekibe dahil olalım. Onlarla birlikte bu işi geliştirelim ve ortaya güzel bir şey çıkaralım. Hem de birlikte daha iyi tecrübe kazanırız şeklinde düşündük. Oradaki bir ekibe dahil olduk. İlk oyun geliştirme serüvenim de bu şekilde benim başlamış oldu açıkçası. Yaklaşık bir 5-6 yani 5 yıl önceydi diyebilirim.
Peki sonrasında Funmoth'a kadar olan süreç nasıldı?
Orada tabii asıl girişimcilik başlayınca bizim bu zorlukları yaşayınca görebiliyorsunuz. İnsanlar söylüyor, anlatıyor tabii ama birazcık havada kalıyor. İşin içine girdiğimizde birçok sorun yaşadık. Yani yaklaşık 8-9 ay herhalde biz hiç para kazanamadık. Yani cebimize hiç para girmedi. Kendi cebimizden yedik ama biz o oyunu geliştirmeye başladığımızda 8-9 ay yaklaşık çalıştık o ekiple birlikte. Fakat sonunda işte yatırımlar oldu, bir şeyler oldu ekibe ama istediğimiz karşılığı alamadık. İstediğimiz değeri de karşımızdaki kişilerden göremeyince oradan ayrılmaya karar verdik ve yaklaşık 6-7 tane arkadaşımla birlikte oradan ayrıldık. Hani böyle toplu karar verilmiş bir şey değildi ama ortak verilmiş bir karardı. Şunu dedik, yani hani şu anda biz burada bir karşılık alamıyoruz, değer göremiyoruz. Kendimiz bir oyun yapalım. En azından benim kafamda o vardı. Diğer arkadaşlarım da benzer düşünceleri varmış ve biz bunu konuştuğumuzda dedik yani tamam o zaman biz böyle bir şey yapalım. Çünkü zaten para alamıyoruz. Şirketten bir yüzdemiz yok. Hani günün sonunda sigortamız bile yatmıyor falan modunda ki startupları da olan şeyler bunlar aslında yaşanılan şeyler ki bizim başladığımız dönemde oyun sektörü deyince herkes oyun ne ya, para mı kazanıyor oyun falan şeklinde bakıyorlardı. Son dönemde işte Peak'in satışı vesaire de olunca insanların o da oyun sektörüne kaymaya başladı. Anlamayan en basit örneği, anlamayan anne babamız ya da akrabalarımız bile şunu söylemeye başladı. Aa, siz oyunda sektöründe misiniz? O sektörde iyi para var ya diye. Hani bu zamandaki futbolcu muhabbeti gibi, hani eskiden futbolcu olmak isterdi gençler, trend meslek falan böyle. Anne babalar ya futbolcu mu olacaksın, işte şarkıcı mı olacaksın, topçu mu olacaksın muhabbeti var ya. Onu şu anda aynısını oyun sektöründe de yaşıyoruz aslında. Ama bu Peak'in satışıyla birlikte biraz daha halka inmeye başladı diyebilirim yani. Anlamayan insanlar da bunu daha anlayabilir hale geldi bu sayede. Biz de o dönem içerisinde bunu çok yaşadık sorun olarak ciddi anlamda. Ve bu sorunu çözmek için de gerçekten çabaladık. Sonra kendi oyunumuzu yapmaya başladık. Biz 4 arkadaş oturduk evimizin mutfağında, bilgisayarlarımızı koyduk ve yaklaşık bir yıl içerisinde single player bir oyun çıkardık, Tartarus isimli. Güzel bir başarı sağladı aslında. Maddi olarak değil ama manevi anlamda gerçekten milestone diyebileceğim kendi hayatım adına çok ciddi tecrübeler kazandırdı. Ne gibi tecrübeler kazandırdı? Öncelikle takım çalışmasını gördük. Bunun sermayesiz de yapılabileceğini aslında insanlara kanıtlamaya çalıştık ki yaptık da. Yani sıfır sermayemiz vardı gerçekten. Sadece hatta borçlarımız vardı. Borçlarımızla ayrıldık biz şirketten. Ve bir yandan bir yerlerde harçlığımızı çıkartırken akşam gelip oyunun başına oturuyorduk. Ne yapıyoruz, nasıl gidiyor diye. 4 kişi biz bu oyunu bitirdik ve bu oyun yani dünyanın en prestijli oyun dergilerinden PC Gamer'da yayınlandı. O sene işte Call of Duty ile Wolfenstein 2 oyunu çıkmıştı. İkisinin arasına koymuşlardı ki bu bizim için Gerçekten çok önemliydi. Yani şimdi bakıyorum işte Activision Blizzard, Call of Duty 2 tam sayfa, 4 tam sayfa neyse yer vermişler. Çeviriyorum sayfayı. Bizim oyun var. İşte geliştirici işte in-house yapıldı falan yazıyor. Çeviriyorum, Wolfenstein var ve milyon dolarlık oyunlar. İkisinin arasında böyle bir yer verilince aşırı mutlu olduk. Yani yurt dışından derginin siparişini verdik. Ödedik parasını, getirdik Türkiye'ye. Hepimize birer tane anı olsun diye. Gerçekten benim hayatımın en önemli anlarından bir tanesi oldu. Şu anda aslında oyun sektöründeki, Türkiye oyun sektöründeki birçok firma birazcık sessiz sedasız ilerliyor diyebilirim. Arka planda gerçekten çok ciddi cirolar yapıp ciddi başarılar kazanıyorlar ama çok fazla reklam yapmayı peak gibi tercih etmeyebiliyorlar. Belli bir şeyleri daha iyi yere getirdikten sonra bunu duyurmayı tercih ediyorlar. Yani biz de mesela yaklaşık 1,5-2 yıldır aslında şu anda geliştirmekte olduğumuz Funmoth Games ile birlikte Hit and Boom adlı bir oyunumuz var ve bunu belli bir aşamaya getirene kadar sektöre duyurmamayı tercih ediyoruz. Yani hani biz bu tercih meselesi bu arada, yani stüdyoların ilk başladığınız günde biz böyle bir şey yapıyoruz, yapmaya başladık diye de duyurabilirsin. Aslında bizim Türk oyun sektöründe bu daha fazla var. Birazcık şey korkusu var. Hani ya fikrimi çalarlarsa ne yapacağım? Yani hani şey var ya işte Çinliler görür de kopyalarsa onların daha üretim gücü fazla vesaire gibi kaygılar duyuyorum yani. Bunlar bana biraz daha komik geliyor ama olmuyor demiyorum hani ama komik geliyor. Bence şu motivasyonla ilerlemek gerekiyor orada. Bir şeyi zaten fikir sizin aklınıza geldiyse en iyi sizin yapacağınızdan emin değilseniz başlamamak daha iyi olabilir. Yani farklı bir şeye yönelmek daha iyi olabilir. Fikri değiştirmek daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Oyun geliştiriciliğe bir kere girdiğiniz zaman ben şey diyorum, o zehri bir kere alan bir insan başka bir yerde zaten kolay kolay çalışamaz. Yani cidden böyle bir şey var. O dönemde yollarımız şimdiki ortam Doğukan'la kesişti. Doğukan Yelseli. Onunla benim vizyonum bir yerde gerçekten çok güzel örtüştüğünü fark ettik ve Doğukan'ın bir projesi vardı. Şu anda geliştirmekte olduğumuz Hit and Boom adlı oyun. O oyun projesi üzerinden neler yapabiliriz diye aslında benle görüşme yaptı ve sonrasında benim de kafamda bir şeyler şekillenmeye başladı. Funmoth Games'in geçmişi 5 yıla dayanıyor. 5 yıl önce kurulmuş bir şirket. Daha önce kurulmuş birkaç oyun denemiş. Çeşitli sıkıntılardan dolayı, işte bu ülkenin durumundan kaynaklı yatırımcı sıkıntılarından dolayı vesaire vesaire. Maalesef faaliyetini sürdürmeyi bırakmış ve bir dönem pasif bir şeye geçmiş. Ama Doğukan da benim gibi gerçekten hayallerin peşinde koşan bir insan. Ben bunu tekrar canlandırmak istiyorum diye geldi ve birlikte biz bu işe giriştik. Ve şu anda aslında günümüzdeki Funmoth Games'e gelmemizdeki bir 2 yıllık bir süreç var.
Funmoth Games şu an hangi tür oyunlar üretiyor? Biraz şirketle ilgili bilgi verebilir misin?
Tabii yani Funmoth Games aslında biz başladığımızda da hep aynı vizyonumuz vardı. Benim hayallerim de hala devam ediyor. Dediğim gibi Doğukan'la da bu noktada hayallerimiz çok örtüşüyor. Bir Blizzard, bir Riot Games kafasında oyunlar yapmak istiyoruz. Hani e-sporu çok severim ben mesela ve kompetitif oyunlara bayılırım. Yani kompetitif, şimdi tabii Türkçe kullanayım. Rekabetçi oyunlara çok bayılarak oynarım ve bu tarz oyunlar yapmayı da seviyorum. Ama biz biraz daha önceki tecrübelerimizden de kaynaklı Scale'i biraz daha küçültüp daha böyle ölçeklenebilir hedefler koyup kendimize yine multiplayer olarak bir oyun başlattık ve bunun kesinlikle bu projenin, Doğukan'ın kafasındaki projeyi de mobil olarak yapmaya karar verdik. Ve şu anda multiplayer dediğimiz, yani çok oyunculu, çevrim içi oynanan bir telefon oyunu yapıyoruz. Yani telefon ve tabletlerde oynanabilecek bir oyun yapıyoruz. Bunu da Unreal Engine 4 oyun motoru ile birlikte geliştiriyoruz. Ve yaklaşık 2 yıldır da bu devam ediyor. Unreal Engine Epic Games'in oyun motoru. Ben daha önce de bu motoru kullandığım için çok beğenerek kullanıyorum. Hoşuma gidiyor. Yani prototiplemede vesairede çok daha hızlı olduğunu düşünüyorum. Unity de kesinlikle kullanılan motorlardan bir tanesi ama burada biz bunu kullanmayı tercih ettik ki ileride bu oyunun PC, konsol versiyonlarında yapabileceğimizi düşünüyoruz. Tabii ki istediğimiz başarıyı getirirse. Dolayısıyla Unreal Engine daha mantıklı olacağına karar verdik ve o şekilde ilerlemeye başladık. 2 yıldır da bu yolda devam ediyoruz. Hani biz sadece kendimizi bir mobil oyun firması olarak konumlandırmıyoruz hiçbir zaman. İçerideki know-how hem PC oyunu hem mobil oyunu hem konsolunu yapabilecek şekilde bir know-how'ımız var. Dolayısıyla bu şekilde konumlandırabiliriz Funmoth Games'i.
Funmoth Games'te gelmek istediğiniz nokta neresi? Yani hedefleriniz neler?
Ya aslında şöyle, ben bunu her zaman söylüyorum. En başından beri hiç değişmedi. Biz AA ve AAA dediğimiz bu oyunlardaki aslında kaliteyi belirleyen şeyler vardır. AAA oyunlar, hatta şimdi AAA'nin de üstünde oyunlar olduğu söyleniyor. Yeni yeni böyle bir şey ortaya attılar. AAA Plus vesaire şeklinde. Dolayısıyla biz de bu kaliteye erişmek istiyoruz. Global seviyede gerçekten çok kaliteli yayıncıların, işte bir EA Games'in, bir Ubisoft'un, bir Blizzard'ın yaptığı oyunların kalitesinde oyunlar çıkartmak istiyoruz. Bu tabii ki sadece bir oyun değil. Artık bir entertainment işine dönüşüyor. Yani sadece oyun dediğimiz zaman artık tek pencereden bakmamak lazım buna. Bir oyun tuttuğu zaman bunu en yakın örneklerden vereceğim. İşte Blizzard bir sinema filmi çıkarıyor. Gerçekten milyonlar izleniyor. Witcher oyun olarak yapılıyor. Öncesinde kitabı var. Daha sonrasında dizisi yapılıyor. Netflix'e çıkıyor. Ya da bunun şu anda çizgi romanları yapılıyor. Gibi gibi örnekleri artırmak çok mümkün. O yüzden artık oyunlarda zaten sadece oyun firması olarak konumlanmamalı bence. Biz de kendimizi o şekilde konumlandırmıyoruz. Bunun ileride bir animasyon filmini yapmak olsun, normal bir sinema filmini çekmek olsun. Bunlar da aslında bizim vizyonumuzun içerisinde diyebilirim. Dolayısıyla bu kaliteye erişmek bizim amacımız.
Peki bu Funmoth'un arkasında nasıl bir ekip var?
Funmoth'un arkasında çok sağlam bir ekip var. Sağlamlıktan kastım şu, yani buradaki sağlamlık bir maddi güç değil. Buradaki sağlamlık ekibin birbirine karşı olan güveni, ekibin bilgisi. Yani biz ilk kurulduğumuz günden beri yaşadığımız birçok şey oldu, engel oldu. Bu engelleri birlikte aştık ve bu engelleri birlikte aşmanın verdiği bir güven hissiyatı var içeride, ekipte ve bizim bu konuda her zaman güvendiğimiz, her işin başında çok sağlam arkadaşlarımız var. Birçoğu başka sektörde tecrübeli olup gelenler de var. Bir kısmında da sıfırdan gelip bizle birlikte yetişip Gerçekten bayrağı alıp bizi daha ileri taşıyan arkadaşlarımız da var. Biz burada her zaman herkese fırsat vermeye çalışan bir firma olarak kendimizi konumlandırıyoruz. Çünkü günün sonunda bugün aldığımız yatırım önemli bir yatırım Türk oyun sektörü için belki de ama ilerisi için baktığımızda daha büyük yatırımlar alacağımızı da biliyoruz. Fakat buradaki yatırımlar bizim değerimizi belirlemiyor hiçbir zaman. Buradaki ekip belirliyor. Ekip ne kadar sağlam olursa, ekip ne kadar birbirine güvenirse o kadar hızlı daha ileriye gidiyorsunuz. Daha ilerini yapacağımıza inanıyoruz o yüzden bu ekiple birlikte.
Funmoth Games 5 yıllık bir girişim ama aktif olarak 2 yıldır üzerinde çalışıyorsunuz.
Evet.
Bu süreç zarfında ne tür zorluklar yaşadınız?
Yani zorluklar zaten bir startup'ın başından geçen zorlukları anlatmakla bitmez ama böyle aklımda kalan ve böyle gerçekten bizim için kırılma noktası dediğimiz işte ofisimize haciz geldi bir gün. O çok kritikti bizim için. Alakası olmayan, bizle alakası olmayan bir şeyden dolayı oldu bu arada. Resmi olarak bir haciz durumu varsa gerçekten buna engel olamıyorsunuz. Yani böyle bir durum var. Bizde de başımıza geldi ve hatta avukatımızla vesaire bunu konuştuğumuzda hala onun davası da sürüyor bu arada. Yaklaşık bir yıl falan oldu. Avukatımız bize şöyle bir hikaye anlatmıştı. Bir tane müvekkilinin yeni taşındığı bir adreste daha önceki bulunan kişiye haciz çıkmış. O adrese hacize geliyorlar ve adamın 70-80 kişilik bir firması var. Bütün bilgisayarları alıp gidiyorlar. Adamın hiç alakası olmamasına rağmen. Diyorlar ki biz bunu haciz edeceğiz. Sen karşı dava açacaksın. Kazanıp o dönem içerisinde kaybettiğin paraya kadar her şeyi tazminat davası açıp geri alman gerekiyor. Yani bu kulağı biraz şöyle tersten tutmaya benziyor. Yani devletin böyle bir yaklaşımı var maalesef. Onun dışında da sektörel anlamda yaşadığımız zorluklar var tabii ki. Yani küçük bir oyun stüdyosu olmak şu anlama geliyor. Sermayeniz kısıtlı. Bu kısıtlı sermaye ile kısıtlı bütçeyle kısıtlı sayıda insan çalıştırabiliyorsunuz ve maaşlar da böyle aman aman mükemmel olmuyor hiçbir zaman için. Dolayısıyla büyük oyun stüdyolarıyla yaşadığınız bir rekabet oluyor ister istemez. Çünkü zaten Türkiye'deki oyun sektöründe olan insan sayısı az. Yani en azından biz başladığımız dönemde daha azdı. Bu son zamanlarda Hyper Casual ile birlikte daha fazla artmaya başladı ki biz de bu ekosisteme katkı vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Hem funmoth Games olarak hem de bireysel girişimci şapkamızla konularda atılımlarımız oluyor çeşitli. Dolayısıyla insanları gerçekten o sınırlı bütçeyle bir arada tutmak kolay bir şey değil. Çünkü büyük bir oyun stüdyosu gelip senin çalışanına direkt CEO'su bile arayıp birebir işte 3 katı maaş veriyorum gel diyebiliyor. Yani maaşını bile sormadan söylüyorlar bunu. Çünkü adamın sınırsız bütçesi var ve onu yapmak durumunda. Böyle yollara da gidiliyor. Bu bir sıkıntıydı. Aynı zamanda tabii doğru yolu bulmak da oyun geliştirirken işte doğru fikri bulmak, doğru mekaniği bulmak, bu mekaniği doğru sanatla birleştirmek. Bunlar da gerçekten aslında başlı başına kolay olmayan süreçler. Yani bir yazılım geliştirme, aplikasyon geliştirme işi gibi değil. Neden değil? Çünkü oyun aslında disiplinler arası bir sanat. Yani film çekerken odaklandığınız bir şey var. Yani bir hikaye var, onun üzerinden bir kurgu var. Herkes yapacağı işi biliyor ve ilerliyor. Oyunda siz müziği bir araya getiriyorsunuz, sanat tarafını bir araya getiriyorsunuz. Oyunun oynanması, mekanik tarafı var, monetizasyon tarafı var, pazarlama tarafı var. Bunların hepsini bir araya getirip ortaya gerçekten Adamın belki de 50 saatini, 100 saatini harcayacağı bir iş yapmaya çalışıyorsunuz ve bunu üzerinde belki de 5 saatte bitirebilmesi için bir kişinin bir oyunu siz 3 yıl, 4 yıl çalışıyorsunuz yeri geliyor. Bazı oyunlarda bu şekilde oluyor. Dolayısıyla oyun sektörünün böyle ayrılan diğer sektörlerden en azından bir yanı var. En çok zorlanan yanı da bence budur diyebilirim yani. Bizim de startup olarak en çok zorlandığımız yerlerden bir tanesi de bu. Çok kaliteli bir stüdyo kalifiye eleman bulmakta zorlanıyor. Daha düşük kalibrasyonda olan stüdyolarda bu sefer fiyatlar arttığı için, maaşlar arttığı için onların parasını ödemekte zorlanıyor ve kendi ödeyebileceği maaş skalasında birini bulmakta zorlanıyor. Böyle böyle herkes aynı şekilde insan kaynağında zorlanıyor. Ama bu birazcık daha geliştirici tarafında ağırlıklı. Yani yazılım sektöründen bu tarafa daha fazla insanın geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama sanat tarafında öyle değil. Çünkü biraz daha örnek vereyim, çizgi film, animasyon, film sektöründe çalışan arkadaşların oyun sektörüne geçmesi biraz daha rahat olabiliyor. Yani bir konsept orada yapıyorsa oyunda da benzer şeyler yapıyor aslında. Sadece dikkat etmesi gereken en büyük şey biraz da optimizasyon oluyor. Çünkü telefonlarda vesaire bilgisayarda çalışabilecek bir yapıdan bahsediyoruz. İnteraktif bir şey yapıyorsun. Filmde adam render alınmış bir şeyi sonuçta önünde koyuyorsun ve izliyor. Onda öyle bir sıkıntı yok. Ama oyun sektöründe böyle bir sıkıntı var. O da zaten kısa bir süre içerisinde alışabildikleri bir durum.
Türkiye'de oyun girişimlerine yatırım yapmak üzere kurulan fon WePlay Ventures ve İngiltere merkezli oyun yayıncısı Matchingham Games'ten 10,5 milyon TL değerlemeyle bir yatırım aldınız. İlk yatırımınızdı. Bu süreç nasıldı? Nasıl tanıştınız?
Ya tabii şöyle, biz her zaman şunu söylüyoruz. Network çok önemli. Ne iş yaptığınızdan bağımsız olarak söylüyorum. İşinizi büyütmek istiyorsanız mutlaka network'ünüzü genişletmeniz gerekiyor. Bizim de aynı şekilde bunun üzerine zaten yıllardır çalışıyoruz. Network'ümüzü her zaman genişletmeye uğraşıyoruz. Yine kendi network'ümüz üzerinden, tanıştığımız kişiler üzerinden bizim WePlay ile bir araya gelmemiz, aynı şekilde Matching tarafında bir araya gelmemiz hemen hemen aynı zamana denk geldi. Ve şey değil, hani ikisi birden gelip bir yatırım teklifi sunmadı. Biz aynı şekilde ayrı ayrı bu süreçlerde teklifler aldık ve şunu dedik, yani biz bir tur yapalım bunu ve bu turun sonunda da hem Matchingham Games hem WePlay tarafı hissemizi alıp işte yatırım yapsınlar dedik. Ve bu şekilde aslında WePlay ve Matchingham'ı bir araya getirmiş olduk. Bizim aracılığımızla iki taraf, bir yayıncı tarafı, bir venture tarafı bir araya geldi ve böyle bir yatırım ortaya çıktı. Bizim açımızdan şöyle bir güzel yanı var bunun. Bir yayıncının stüdyonun içerisine girip ortak olması aslında o stüdyoya güvendiğini ve onunla gerçekten tutacak oyunlar yapmak istediğini gösteren bir hareket. Bu açıdan çok önemli. Bir taraftan da bir VC'nin bulunması da aslında ileri vadede oyunundan bağımsız olarak stüdyonun sürdürülebilirliğini artırıyor. Neden? Yani bu sonraki yatırım turlarında vesaire şirketin değerlemesini artırmak için çok çok önemli. Doğru partnerlerle burada ilerlememiz gerektiğini düşündük ve WePlay Ventures'la birlikte bu işe girmeye karar verdik.
Oyun girişimcisi olmak isteyen kişilere ne önerirsin?
Ya oyun girişimcisi, yani hiç oyun sektörü alakası olmayan insanlar bile oyun sektörüne girebiliyor. Yine bizim kuruluşunda bulunduğumuz Game Factory gibi mesela bir marka var ve Biz burada sıfırdan eğitimler veriyoruz. Artık imkan çok fazla. Mutlaka bilgiyi insanlardan almak için çabalasınlar, vazgeçmesinler, korkmasınlar. Yani bu nasıl yapılıyor, gözlerinde büyütmesinler. Bir şekilde bir yerden başlamak ve çalışmak aslında ve vazgeçmemek en önemlisi. İnsanlar için temel motivasyon kaynağı olması gerekiyor. Yani buradaki en önemli olgu bence insanların vazgeçmemesi. Çok değil ya, bizim çevremizde olup da yetiştirip yardımcı olup hiç oyun sektörüyle alakası olmayan geliştirmekten bahsediyorum. Kişiler 6 ay içerisinde bu işi öğrenip kendi stüdyolarını kurup yatırım alan örnekler de oldu. Çevremizde yönlendirdiğimiz böyle arkadaşlarımız oldu. Bunlar tabii güzel şeyler. Bunun yapılabilirliğini daha fazla insana gösteriyor. Ki bunu yapan arkadaşımız da 18 yaşında bir arkadaşımız yani. Çok sektör tecrübesi vesaire olan birisidir falan diye düşünülmesin. Kesinlikle bence bu işe kafaya takmış, cidden bu şekilde düşünen bir insan vazgeçmiyorsa bunu yapabiliyor. O yüzden kısaca vazgeçmesinler diyebilirim.